Agalar, videoya başlamadan önce ben çekiliş videosunda çekilişi bir sonraki videoda açıklayacağım demiştim. Ama öyle olmadı. Çekilişi cumartesi günü açıklayacağım. Eğer hala çekilişe katılmadıysanız bin aboneye özel beş T L çekilişimiz var. Kartlara videoyu bırakıyorum. Oradan gidip videoyu izleyerek çekiliş detaylarını öğrenebilirsiniz. Herkesi çekilişe bekliyorum. Bu arada bu videonun bir yerinde böyle bir saniyeliğine falan bir world name çıkacak. Orada yirmi beş W L droplu olacak. İlk giden ilk gören W L'yi kapar. Şimdi videoya geçelim. Agalar herkese selam. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda size itemları alırken ya da satarken nasıl kolaylıkla işinizi halledebileceğinizi göstereceğim. Zaten beni takip edenler bilir. İlk videodan beri bu sunucuyu size anlatmaya çalışıyorum. Yani video içeriğine göre sunucuyu azar azar tanıtıyordum ama bu sefer direkt sunucu hakkında bir video yapacağım. Zaten siz de katılmak isterseniz açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan kolaylıkla katılabilirsiniz. Şimdi birazcık sunucudan bahsedeyim. Ne kadar kişi var veya nasıl satış yapabileceksiniz, onlardan bahsedeyim. İlk başta biraz kuralları okuyun. Zaten kurallar klasik ama hani oyunla alakalı spam olmasın falan tarzında diye bazı kurallar var. Onlara dikkat ettiğiniz zaman çok bir sıkıntı çıkmaz. Ben şimdi anlatmayacağım ama siz gelin biraz okuyun, bir göz gezdirin. Ondan sonra gereksiz yere uyarı almayın, gereksiz yere ban yemeyin. Kuralları okuduktan sonra şöyle aşağıya indiğiniz zaman yavaş yavaş karşımıza reklam yapma kanalları çıkmaya başlıyor. Mesela burada S S B Shop reklam yapma kanalından başlayalım. Bakın burada görüyorsunuz adamlar S S B Shop'larının reklamını yapıyor. Ben de zaten bir ara S S B Shop açtığımda hiçbir şekilde S V falan atmadım ya da bir yerden link falan almadım. Sadece burada geliyordum. iki saatte bir yazıyordum, mesaj atıyordum. Mesela ne yazıyordum? Bakın adamlar gibi aynı şekilde Ship S S B Go elli beş F tarzında yazıyordum. iki saatte bir yazı yazabiliyoruz zaten. Aynı şekilde ben de burada gördüğünüz gibi iki saatte bir geliyordum. Bazen arkadaşlara, tanıdıklara diyordum. Hani normalde iki saatte bir yazı yazabiliyorsunuz ama arkadaşlara diyordum. Onlar da reklam yapmama yardım ediyorlardı. Bu şekilde gayet hızlı bir şekilde satılıyor zaten. Bakın reklam yaparken en önemli kurallardan bir tanesi. Bakın mesela ben ne yazmışım? Chip S S B Go elli beş F yazmışım. Bundan mesela bir tane daha yazıyorum. Büyük yazayım hatta. Tamam, bir tane daha yazdım. Bakın iki satır aynı şeyden yazdım değil mi? Şimdi üçüncüyü de yazacağım. Aynı şekilde aynı metinden üç tane yazdım. Bakın bu okey. Bunu atabilirsiniz ama dördüncüyü attığınız zaman aynı metinden dört tane yaptığınız zaman dört veya daha fazla yaparsanız uyarı alırsınız. Sürekli yaparsanız da ban yersiniz zaten. O yüzden dediğim gibi aynı metinden en fazla üç tane yazın.
Bakın, eğer bir shop açmak istiyorsanız ama satış yapmakta korkuyorsanız, yani zaten bir shop açınca en büyük sıkıntı nedir? Satış yapmaktır, değil mi? İşte bu sunucu o satış yapma sıkıntısını ortadan kaldırıyor. Yani bu sunucuya güvenerek shop açabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Zaten burada ne ile alakalı shop açarsanız açın. Gidin isterseniz her şeyle alakalı shop açın. Burada gelin tüm kanalları sırayla yazın. Yine de güzel güzel satış yaparsınız. Zaten ben şimdi size bir tane adam göstereceğim. Bakın ben bu adamı en çok Buy Sell Food'da görüyorum. Adam yani buraya ne zaman girsem adam sürekli bir, bir şeyler yazıyor. Ben de şimdi onu size göstereceğim. Adamın shop'u var. Hatta neredeyse her şeyle alakalı shop açmış adam. Burada geliyor sürekli reklam yapıyor. Yani adam bildiğin bu sunucu sayesinde para kazanıyor. Bakın burada adamın shop'u var. Burası o az önce bahsettiğim adamın shop'u. Mesela yemekle alakalı. Görüyorsunuz adam buraya tüm yemekleri koymuş. Onun üstünde malzeme var. Yemek yaparken kullanılan malzemeler var. Burada mesela boyalar var. Word yaparken kullanılan malzemeler var. Burada bloklar var. Adam her şeyin şeyini yapmış. Her şeyin shop'unu yapmış. Burada gidiyor sunucuda iki saatte bir yazıyor. Ondan sonra bu şekilde para kazanıyor. Siz de dediğim gibi bakın mesela burada tools'ları da yapmış adam. Siz de gidersiniz açarsınız. O sunucuyu kullanarak adam gibi para kazanabilirsiniz. Bakın mesela şundan da bahsedeyim. Adam burada gelmiş fırın satıyor. Bakıyorsun kanala Buy Sell Food. Fırın bir yemek mi? Değil. Onu nerede satacaksın? Burada satacaksın. Cook Tools'ta satacaksın. Ama adam geliyor. Büyük ihtimal zaten aynen bakın hem buraya yazmış. Sonra gelmiş hem de buraya yazmış. Bu adamın yaptığı şey şimdi saçma. Büyük ihtimal uyarı alacak zaten. Ondan sonra susturulacak. Yapmaya devam ederse de banlanacak. Siz de bu şekilde aynı şeyleri yapmayın. Kurnazlık yapmaya çalışmayın. Her şeyin kendine özel kanalı var. Orada gidin sadece bir yere yazmaya çalışın. Zaten hani yazdığınız zaman sıkıntı çıkmıyor. Satış yapabiliyorsunuz eğer fiyat güzelse. Şimdi bu sunucunun en beğendiğim yönünü göstereceğim size. Diyelim ki bir tane item lazım. Bu item süt olsun, tamam mı? Geliyorsunuz burada kanala giriyorsunuz. İlgili olan kanala girdikten sonra sırayla böyle mesajları okumanız gerekiyor ya da yukarı çıkmanız gerekiyor ama bakıyorsunuz burada farklı farklı bir sürü şey satılıyor. Ama gelip burada arama kısmına herhangi bir kanala girip, yani mesela süt lazım diye illa buraya girmeme gerek yok. Burada Buy Sell Seeds'e gelip de yine milk yazabilirim. Bakın karşımıza yine sadece milk olan, milk kelimesi içeren mesajlar çıkacak. Buradan gelip kolaylıkla satıcı ya da alıcı bulabilirsiniz. Bu sunucuyu itemların fiyatlarını öğrenmek için de kullanabilirsiniz. Az önce gösterdiğim şekilde hangi itemın fiyatını öğrenmek istiyorsanız herhangi bir kanala girip orada arama kısmına itemın ismini yazarsanız fiyatını da söyleyen illaki biri olacaktır.
Agalar, bu video bu kadardı. Sunucuyu her şeyini anlatmaya çalıştım. Eğer hala anlamadığınız ya da aklınıza takılan bir şey varsa yorumlarda sorabilirsiniz. İlk başta dediğim gibi çekilişi bir sonraki videoda açıklayacağım. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala da abone olursanız mükemmel olur. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.